Herkese günaydınlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Ertesi günden merhabalar. Dün hiç vlog çekemedim. Hiç keyfim yoktu. Bugün birazcık daha kendimi iyi hissediyorum. İyi hissediyorum yani nasıl desem işte iyi hissediyorum diyelim. Üzerimi giyindim, hazırlandım. Şöyle takılarımı falan taktım. Bu bilekliklerimi, kolyelerimi hepsini soruyorsunuz Instagram'dan özelden yazarsanız arkadaşlar. Paylaşım da yapamıyorum ne yazık ki. Ama bugünden itibaren paylaşım yapmaya başlarım. Merak etmeyin, çantamı toparladım arkadaşlarım. Bir de şarjımı tuttum. Yakup evde bugün gece gidecek. Evde. Bu koltuğu böyle son görüşleriniz olabilir. Haberiniz olsun. Şöyle göstereyim de size. Aslında koltuğumu çok beğeniyorum ben. Sadece küçüklüğü dışında hiçbir sıkıntısı yok. Hazırlandım ben de. Mutfak falan da derli toplu. Kot pantolonumu giydim arkadaşlar. Şöyle üzerime uzun hırka aldım. Hırkamı giydim uzun şöyle. Orada altıma etek çekerim. Yazmam da annemde kalmış. Yazmamı da annemden alacağım. Şöyle hırkam uzun zaten. Gidiyorum işte. Teyzemlerde okuma vardı arkadaşlar. O da bitti. Seda şimdi bardakları yıkıyor. Onlar da çok güzel tavuklu pilav yaptılar. Şekerpare yapmış Seda. Salata yapmışlar. Salon falan içeride değiştirecekmiş. Burası daha küçük, diğer taraf daha büyükmüş. O yüzden bu tarafla o tarafın yerini değiştirecekmiş. Yani salonu yine eski yerine alacak. Ama mutfağını falan yaptıracak tabii. Seda'nın çiçeğini göstereyim size. Bakın. Çok güzel değil mi?
Çok şık. Şunlar benimkilerden. Bak şunlar şimdi alamıyoruz. Eskiden teyzem bunları çok uygun aldı. Şimdi bunlar 600, 700, 800 lira falan olmuş takım. Benimki şunların büyüğünden. Arkadaşlar Yakup ekmeği yapmış, şöyle çıkartmış. Ne kadar güzel olmuş. Şurasından da çatlamış. Güzelce dinlendirmiş. Altı üstü mis gibi olmuş.
Ben birazcık ekmek bölsene.
Gördüğünüz üzere. Hı?
Ben birazcık...
Allah aşkına oğlum ne güneş gözlüğüyle geziyorsun evin içinde Çınar?
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle oğlum.
Sabahtan beri doğru düzgün bir şey yemedim.
Yeseydin oğlum, evde yemeğimiz var. Baban da evdeydi.
Ama makarna ben yemiyorum.
Türlü yemeği var.
Ne yemeği?
Türlü var, onu yeseydin fırın. Yemeğim var aslında ama Çınar ondan pek hoşlanmamış. O yüzden çorbam da var. Şimdi yanına birazcık salçalı bulgur pilavı yapıyorum. Çınar böyle sade baharatlı acılı salçalı seviyor bulgur pilavını. Bana kalsa ben sebze doğrarım içine, soğan, sarımsak falan. İşte ne bileyim biberli falan daha güzel olur ama bizim karnımız tok zaten arkadaşlar. Okumaya gittik bugün. Okumamız vardı yine. Orada işte tavuklu pilav falan dağıtıldı. Orada yendi zaten. Allah kabul etsin inşallah. Pilavı koydum arkadaşlar. Hemen birazcık şey yapacağım. Zaten yıkanmış yeşilliklerim var ya. Hemen birazcık salata yapayım. Şu elimin yüzümün haline bakın ya. Biraz hemen bir iki yaprak yeşillik. Çınar'la Yakup'a yetecek kadar. Bir iki yaprak da hemen şöyle roka doğrayıvereyim. Direkt tabağa. Şuna da doğrasam yeterli olur diye düşünüyorum. Şurada tahtam var. Ağzım dilim kuruyor benim sürekli ya. Neden bilmiyorum. Damaklarım kuruyor sanki. Şu televizyonu kapatacağım. Yemeğimi de alayım ısıtayım. Bu da şurada ısınsın yavaştan.
Ay ne çarpıyor diyorum ben de ya. Sinek girmiş. Bakın arkadaşlar, bunlar maşallah değil de 2 haftalık. Geçen hafta ile ondan önceki hafta almıştık. Rokalarım. Görüyor musunuz? Yeni alınmış bir peşin. Hani benimki bozuluyor falan diyenler oluyor ya. Maşallah benimkinde hiçbir şey olmuyor yani. Bakın. Burada da kocaman marullarım, kıvırcıklarım ve maydanozlarım. Hemen bir yeşil salata yapacağım, az bir şey. Maydanoz alayım. Şuradan 2 yaprak kadar falan marul alacağım. Bir de roka doğrarım. Tamamdır. Üzerine yine böyle peçete kapatıyorum ben. Biraz da roka alayım. Ne oldu Yakup? Ha? Ne oldu?
Çocuk defterini koparmış.
Nasıl yani?
Matematik defterinin ortası kopmuş.
Ha. Çınar. Çalışma kitaplarını getirmiş mi? Yakup. Duymuyor herhalde içeride. Ödevi vardı çünkü çalışma kitaplarında. Sinek de girmiş kendini duvarlara çarpıyor. İnşallah yemeğin içine falan düşmez. Çınar çok sever salatayı. İştahını açıyor Çınar'ın salata. Valla enerjim düşük arkadaşlar. Suratımın, enerjimin kusuruna bakmayın. Yavaş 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 kendimi toparladıkça kendime geleceğim. Allah'ın izniyle. Ya tam böyle enerjimi değil de kendimi tam toparlamış gibi oluyorum. Böyle okumalarımız da oluyor ya. Tabii orada çok fazla ağlanılıyor. Ağlıyoruz hep birlikte bile birleşince. O yüzden tamamen yine böyle dağılıyorum yani. Yine çok kötü oluyorum yani anlayacağınız. Bir hafta oldu şu an büyük babamı kaybedeli.
Allah yerinde dinlendirsin her ikisinde. Allah yaptığımız hayırları kabul eylesin inşallah. Okuduğumuz duaları kabul eylesin inşallah. Onların adına lokma döktüreceğiz. Hayır yapacağız. Ama bayağı çok döktüreceğiz arkadaşlar cami önünde. Allah kabul eylesin. Onlar için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz yani. Elimizden gelenin fazlasını bile yapmaya çalışıyoruz. Allah'ım kabul etsin. Buyonu da zeytinyağı ilave edeyim. Şöyle. Tamamdır. Biraz da limon ve tuz, tamam. Arkadaşlar çamaşırları yıkamıştım. Onlar makineden çıkaracağım şimdi de. Onları hemen asayım ama sanırım buraya asmayacağım. Çınar'ın odasına mı assam acaba, buraya mı assam bilemedim ya. Çünkü burada yatacağız Çınar'la. Oturma odasına mı assam acaba? Islak ya. Başka yere asayım ben. Burada yatacağız çünkü. Şey yapmasın, nem yapmasın. Tıkıyor yani çamaşır kokusu. Aşırı derecede. Şunları bir kaldırayım. Yakup'u gönderdim şimdi. O çıktı. Bugün gececi. Bugün gececi. Neyse oturma odasına asalım yapacak. Burası da dağınık. Yakup yatmış. Ben kaldırayım. Üzerimi örterim biraz. Ben de buraya otururum zaten. Çamaşırı getireyim arkadaşlar. Arkadaşlar son karar ile arkamdaki L koltuğumu satılığa koydum bugün. Ay yüzümü göremiyorsunuz. Yüzümü görün bari. Koltuğu arkadaşlar koydum. Daha ben bunu alalı kaç ay oldu ya. Daha çok yeni. Sizler de biliyorsunuz çok yeni olduğunu. Daha yeni aldım. <clears throat> Sonradan aldım çünkü. <clears throat> Koydum. İnşallah hayırlı bir insana satılır. Öyle çok büyük fiyatları da koymadım. Yani çok pahalı da değil koyduğum fiyat. İnşallah satılır hemen. Yani hemen satılsın da istemiyorum.
Çünkü alacağım koltuk da sipariş üzerine olacak, yani yapılacak. Sonuçta mağazada teşhir ürünü var. Teşhir ürünü gelmeyecek yani. Yenisi yapılacak. Oradakini aynı rengini bile yaptırsam yenisi yapılacak. Renk konusunda çok kararsızım. Aşırı kararsızım. Bir de kafam da çok yerinde olmadığı için ya karar veremiyorum yani. İşte yani gri mi yaptırsam, yani şöyle açık gri, şu sallanan koltuk gibi açık gri mi yaptırsam, hani halım da gri, koltuk da gri olur. Hani bir de gri'nin tonları da farklı oluyor arkadaşlar. Şimdi açık gri diyoruz ama kimi açık gri daha farklı oluyor, kimi açık gri daha farklı oluyor yani tutmaya da biliyor. Öyle tutmadığı zaman da çok hoş bir görüntü olmuyor. Bilmiyorum, çok kararsızım. Yalnız beğendiğim koltuğun aynı benim bu şey gibi, sallanan koltuk gibi aynı bu şekilde kahverengi ahşap detayı var böyle kolunda. O çok hoşuma gitti benim özellikle o detayı. Çok hoş duruyor gerçekten. En azından şu sallanan koltukla da uyum sağlar. Ama renk konusunda dediğim gibi aslında oradaki rengi de çok hoşuma gitti. Benim antresit gri arkadaşlar. Ve dediğim gibi burası oturma odası olduğu için yani en azından böyle hani kir götürsün birazcık ya. Çok böyle açık renk istemiyorum. Kir götürsün. Ama diyorum ki salondaki koltuklarım, gerçi salonla benim bu oturma odasının bir alakası yok yani. Çünkü niye alakası yok? Ya salon zaten misafir odası, kullanılmıyor doğru düzgün. Burası sürekli devamlı oturacağımız bir oda. Yani annemler falan geldiğinde de arkadaşlar burada oturuluyor. Çünkü hani bu oda hem daha küçük, daha sıcak geliyor, hem de şey, televizyon burada kurulu biliyorsunuz. Salonda televizyonum yok. O yüzden burada oturuluyor yani annemler falan geldiğinde de. Valla bilmiyorum yani, fikir yaz şey yaparsanız, fikir verirseniz mutlu olurum. Çünkü inanın benim de yani hiç fikrim yok ya. Hani ne renk yani, ya zaten biliyorsunuz ben öyle kırmızıdır mavidir tercih etmem. Sevmiyorum çünkü. Yani mavi, turkuaz mavi, koyu mavi, saks mavisi, bu tarz renkler benim hiç yani bana hiç uyum sağlamaz yani. Ben bana hitap etmeyen renkler, öyle söyleyeyim. Yani bana hitap eden renkler benim halıma uyum sağlayacak, işte sallanan koltuğuma uyum sağlayacak renkler ya antresit gri olacak ya da şey. Bir de şöyle bir şey var. Benim beğendiğim koltuğun antresit grisi arkadaşlar çok koyu değil. Aynı böyle bunun gibi bir şey. Bundan bir tık koyu. Yani benim salonumdaki antresit griler gibi çok koyu değil. Salondaki antresit gri, bir de benim salondakiler Tamam, bitir oğlum hepsini.
Anne Türkçeyi bitirdim.
Salondakiler bir de nubuk kumaş olduğu için arkadaşlar, deri görünümlü ama deri olmayan nubuk kumaş olduğu için ondan bir tık daha koyu gösteriyor. Bu alacağım normal kumaş yani. Şey, su geçirmeyen, o da güzel bir kumaş. Direkt diyorum antrasit gri mi alsam ya? Antrasit gri de hatta böyle şey biliyor musunuz? Kendinden deseni var arkadaşlar. Böyle kırcıllı gibi kendinden desenli, çok hoşuma gitti benim. Bilemedim. Çok kararsız kaldım yani. Bakalım cuma günü koltuğu almaya gideceğiz. Sipariş verilecek. Kaç güne çıkar tamamlanır bilmiyorum. İşte o arada da bu L koltuğu satacağım. Ama o koltuk gelmeden de bu koltuğun satılmasını istemiyorum. Nasıl ikisini denk getir? En azından yani mesela bir gün önce bu koltuk gitsin ki satılsın. Mesela bir gün sonra hani bir gün idare edilebilir. Bir gün sonra da mesela şey, yeni koltuk gelinir, kurulur. Onu ona göre anlaşacağım, konuşacağım. Hani kaç günde yapılır o, kaç günde olur. En azından tahmini bir gün alayım ki ben de bunu ona göre satarım. Yani acil satmak zorunda kalmam. Koydum bakalım gruplara. Ya Eskişehir'in de böyle ikinci el satma grupları çok değişik ya. Ben mesela Körfez'deyken, Balıkesir Edremit'teyken bizim Körfez Kadınlar Kulübümüz vardı. Yemin ediyorum ne koyarsam günlük satılıyordu arkadaşlar. Bir sürü kişi yazıyordu ve o gün içinde satılıyordu. Düşünün yani ben koltuk takımımı şeye sattım yani. Kaç günde sattım? Çok kısa sürede ve de çok iyi paralara sattım. Orada genelde çok yazlıkçılar olduğu için yazlıkçılar hiç düşünmeden alıyorlar arkadaşlar. Gerçi burası da tam öğrenci kenti. Burada da öğrenciler alıyor ama işte öğrencilere pahalı da gelebiliyor. Bir de o var. Bakacağız bakalım, inşallah hayırlı bir insana satılır gider. Abimlerin eşyası da depoda duracak arkadaşlar. Şu an daha tabii yapım aşaması falan var daha yani. Zaten bir ay bir sürede mi ne tamamlanacak, yapılacak. Sıfırdan hepsi. Depoda beklettireceğiz evlerini tutana kadar. Evlerini tuttuktan sonra da artık evlerine göre. Bu arada abimler nikah gününü aldılar arkadaşlarım. İnşallah hayırlara vesile olur. Rabbim tamamını erdirsin. Rabbim huzur, mutluluk versin. Sağlık, sıhhat versin. Bugün günlerini aldılar çok şükür. Hiç sevmediğim şeylerden bir tanesi de çorap asmaktır. Hiç sevmem çorap asmayı. Böyle asayım da bir böyle kahve gibi bir şey istiyorum ama böyle değişik bir şey yani. Hani böyle köpüklü, böyle benim latte tarzı, böyle farklı bir kahve istiyor canım çok. Çok farklı bir şey istiyor canım.
Arkadaşlarım, akşam yine uyuyakalmışım. Ay arkadaşlar, erkenden uyuyorum, psikolojik herhalde. Bir de böyle bir ürperti var. Akşam böyle kafamı dağıtmak için oje sürdüm, bir şeyler yaptım kendi kendime. Kafamı dağıtayım diye, böyle kendimi toparlayayım diye. Ama <laughs> sabaha kadar da dört döndüm yani. Doğru düzgün uyuyamadım. Yakup da gececiydi malum. Bayağı bir şey kaldım. Böyle radyo madyo açtık. Sabaha kadar radyo sesinde uyumaya çalıştık. Saflaştım, bir tuhaf oldum. Neyse, gün ağardı çok şükür. Çınar'ı gönderdim okula. Kahvaltısını yaptırdım. Şimdi Yakup geldi. Ben de bir kahve yaptım işte. Kahve keyif yapıyorum vallahi. İşte keyif mi derler artık. Açılmaya mı çalışıyorum. Kahvemi içiyorum anlayacağınız. Sizlerle de vedalaşayım. Yeni bir vlog açarım bugün. Birazcık bugün evleri falan süpüreceğim, sileceğim. Sizlere de çekim yaparım. Şu camı falan silmem lazım. Çok aşırı parmak lekesi olmuş. Bugün evdeyim yani. Evde olduğum için bugün işlerimi falan halletmem gerekiyor. Yarın evde değilim. Cumartesi evde değilim. Pazar günü eve geçerim. Zaten salı günü de arkadaşlar kurs başlıyor. Muhtemelen kurs başlayacak arkadaşlarım. Öyle telaşım başlayacak zaten 20 gün boyunca. Neyse, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.